Selam, otuz günlük yoga serimizin beşinci gününden merhabalar. Ee, bugün sahilde matsız yapacağım yogamı. Biraz zorlandığım bir video oldu. Ee, hazırlıksız <laughs> yaptım. Ee, o yüzden e, umarım beğenirsiniz. Öncelikle sırtımızın üzerine yatıyoruz, ayak tabanlarımızı birleştiriyoruz ve nefes alıp veriyoruz. Son kez nefes aldıktan sonra verirken bacaklarımızın arkasından tutup sallanarak masa pozuna geçiş yapıyoruz. Ve nefes alıyoruz. Nefes verirken parmaklarımızı yere basıyoruz ve taban esnemesi yapıyoruz. Ee, kalçamızla topuklarımızın üzerine oturarak ayak tabanlarımızı esnetiyoruz. Nefes alıyoruz. Nefes verirken masa pozuna geri dönüyoruz. Parmaklarımızı basıyoruz mata, ellerimizden güç alıyoruz. Kalçamızı geri itiyoruz ve aşağı bakan köpek pozuna geçiyoruz. Nefes alıp veriyoruz. Bir süre burada nefes derinleştiriyoruz. Nefes aldık, nefes verdik. Nefes alırken sağ ayağımız havaya ve yukarı gidiyor. Daha sonra sağ dirseğimize değdiriyoruz ve wide lunge pozuna geçiyoruz. Elimiz hemen ayağımızın yanında, diğer ayağımız arkada gergin. Daha sonra arkadaki ayağımızı da öne çekiyoruz ve Malasana Squat, Yoga Squat pozuna eğiliyoruz. Ellerimiz göğsümüzün önünde birleşiyor. Dirseklerimizi de dizlerimizden dışarı doğru ittiriyoruz. Birkaç nefes alıyoruz burada.
Nefesimizi aldık. Nefes verirken öne eğilme pozuna geçiyoruz. Ayaklarımız gergin. Ellerimizle ayaklarımıza dokunuyoruz ve yarım kalkış. Karşıya baktık. Belimiz düz. Nefes aldık. Nefes verdik. Tekrar aşağı bakıyoruz. Öne eğilme ve kollarımıza gökyüzüne uzanıyoruz. Urdhva Hastasana. Nefes aldık. Nefes veriyoruz. Tekrar öne eğildik. Eller yerde. Daha sonra tekrar yarım kalkış. Karşıya bakıyoruz. Sol ayağımız geriye gidiyor ve tekrar low lunge pozuna geri geliyoruz. Nefes aldık. Nefes verirken sağ ayak arkaya, aşağı bakan köpek. Daha sonra ellerimizin üzerine ilerliyoruz ve plank pozu. Yavaşça kendimizi yere bırakıyoruz nefes verirken ve nefes alıyoruz. Kobra. Nefes veriyoruz. Tekrar yere. Ayaklarımız mata basıyor. Ellerimizden güç alıyoruz ve nefes alıyoruz. Nefes verirken aşağı bakan köpek. Nefes aldık. Bu sefer sol ayak arkaya ve havaya ve dirseğe öne doğru çekiyoruz nefes verirken ve wide lunge diğer taraf, sol ayak. Hemen elin dışına basıyoruz. Daha sonra arkadaki sağ ayağımızı da sağ elimizin hemen yanına dışına alıp tekrar Malasana Squat'a geri dönüyoruz. Nefes alıp veriyoruz burada birkaç sefer. Nefes aldık. Nefes verirken öne eğilme. Ellerimiz yerde, bacaklarımız gergin. Hafifçe kalkıyoruz, karşıya bakıyoruz ve tekrar nefes veriyoruz. Öne eğilme. Ve tekrar Urdhva Hastasana, kollarımız yukarıya, nefes aldık. Nefes verdik. Öne eğilme. Tekrar öne yarım eğilme, karşıya baktık ve bu sefer sağ ayağımızı geri atıyoruz ve low lunge'dayız. Nefes aldık. Nefes verirken sol ayağımızı sağın yanına aldık ve aşağı bakan köpek. Sağ ayağımız havaya ve arkaya, üç, üç bacaklı köpek ve daha sonra vahşi poza geçiş yapıyoruz. Sağ ayağımız arkamıza ve yere, sol ayağımız gergin, sağ elimizle mümkün olduğunca yere yaklaşıp göğsümüzü açıyoruz. Nefes aldık. Tekrar mata döndük ama sağ bacağımız havada. Üç bacaklı köpek pozundayız hala daha.
Nefes aldık. Nefes verdik. Low lunge. Arka ayağımızın topuğunu da yere basıyoruz. Ayağımız matın arkasına paralel. Kollarımızı çevirerek yükseliyoruz ve savaşçı iki pozundayız. Nefes alıyoruz ve nefes veriyoruz. Bakışlarımız sağ elimizden ileriye. Nefes alıyoruz. Nefes verdik. Ters savaşçı. Nefes aldık. Nefes verirken geniş yan açı. Sağ dirseğimiz sağ dizimize basıyor ve sol elimizle yukarı doğru, ileri doğru uzanıyoruz. Burada kalabilirsiniz. İsterseniz sağ dizinizden dirseğinizi kaldırıp onunla da ileri doğru uzanabilirsiniz. Nefes alıyoruz. Nefes veriyoruz. Nefes aldık. Verirken tekrar ters savaşçı. Sağ elimiz gökyüzünde. Sol elimiz sol bacağımızın arkasında. Kollarımızı çevirerek low lunge'a dönüyoruz. Karşıya baktık. Nefes aldık. Nefes verirken diğer ayağımızı da yanına toplayarak öne eğilme pozuna geçiyoruz. Ve buradan dizlerimizi bükerek sandalye pozu, eller yukarıda, nefes alıyoruz. Nefes verirken kolları geri atıyoruz. Nefes alıyoruz, kollar yukarı. Nefes verirken kollar geriye, yarım sandalye pozu. Nefes aldık, kollar gökyüzünde, sandalye pozu. Kalıyoruz burada. Nefes verdik, öne eğilme. Yarım kalkış. Nefes verirken bükük kol, chaturanga, yarım şınav pozuna gidiyoruz. Yukarı baktık, nefes aldık. Yukarı bakan köpek. Nefes verdik. Aşağı bakan köpek. Nefes alıyoruz. Nefes verirken sol ayağımız yukarı ve havaya. Daha sonra vahşi poz. Sol ayak arkamıza, sol elimizle yere doğru ve dışarı doğru uzanıyoruz. Nefes alıp veriyoruz. Nefes aldık. Nefes verirken elimizi mata geri döndürüyoruz. Sol ayağımız havaya, tekrar üç bacaklı köpek pozundayız.
Kez nefes aldık. Nefes verirken sol ayağımız bacaklarımızın arasından karşıya low lunge. Daha sonra sağ ayağımızı yere basıyoruz ve savaşçı iki pozuna yükseliyoruz. Sol dizimiz bükük. Sol ayak bileğimizin tam üstünde nefes aldık. Ters savaşçı, sol el yukarı, sağ el bacağımızın arkasında. Nefes aldık tekrar burada. Nefes verdik. Nefes aldık. Geniş açılı esneme. Sol dirseğimiz sol dizimize, sağ elimiz başımızın üzerinden yukarıya. Burada kalabilirsiniz. Daha fazla bir esneme istiyorsanız sol dirseğinizi de kaldırıp sağ gibi ileri uzatabilirsiniz. Nefes alıp veriyoruz. Nefes aldık. Nefes verirken ters savaşçı, sol el gökyüzüne, sağ el sağ bacakta. Nefes verdik. Low lunge. Ellerimiz ön ayağımızın çevresinde. Karşıya bakıyoruz. Nefes aldık. Sağ ayağımızı solun yanına getirdik ve öne eğilme. Kalktık yarım ve tekrar öne eğildik. Nefes verdik. Ve nefes alıyoruz. Eller gökyüzüne, Urdhva Hastasana. Nefes verdik. Eller iki yanımızda karşıya bakıyor. Tadasana. Dancer's Pose. Sol ayağımızın iç kısmından sol elimizle kavruyoruz ve kendimizi öne doğru uzatıyoruz. Burada video biraz öne düşmüş. Orada bir kesmek zorunda kaldım. Sol ayaktan devam edebilirsiniz bir süre. Daha sonra aynısını sağ ayağımıza yapıyoruz. Tekrar sağ elimizle sağ ayağımızın iç kısmından tutuyoruz ve öne doğru elimizle uzanıyoruz. Nefes aldık. Nefes verdik. Yavaşça ayağımızı yere bıraktık. Tekrar Tadasana. Avuç içlerimiz karşıya bakıyor. Nefes alıyoruz.
Ağaç pozu, sol ayak, sol ayağımızın tabanını ayak bileğimize, dizimize veya üst baldırımızın iç tarafına basıyoruz. Eller göğüste birleşik. Nefes alıyoruz. Sağ ayağımız yere sağlam basıyor. Nefes aldık. Nefes verirken sol ayağımız karşıya, savaşçı üç pozu. Daha sonra sol ayak geri giderken kollar da yandan geriye açılıyor. Savaşçı üç uçak pozu. Dengemizi kurmaya çalışalım. Ben kumda yaptığım için birazcık dengede zorlandım bu egzersizimde. Görebilirsiniz belki farkı. Düşerseniz tekrar geri kalkın uçak olarak. Ve eller yere, ayakta şpagat. Sol bacak havaya. Benim de artık anlamışsınızdır en sevdiğim <laughs> poz olduğunu. Sol ayak mümkün olduğunca yukarı ve indiriyoruz. Low lunge. Sol ayağımızı geriye bastık. Sağ ayağımızı ellerimizin arasına koyduk. Nefes aldık. Nefes verirken adımımızı geri bastık ve aşağı bakan köpek. Nefes aldık. Parmak uçlarımızla karşıya bakıyoruz. Yavaşça matın ön tarafına doğru ilerliyoruz veya hafif bir sıçramayla geçiyoruz. Öne eğilme, öne yarım eğilme. Padangusthasana, ayak baş parmağımızın etrafına iki elimizin işaret ve orta parmaklarını geçiriyoruz ve kendimizi mümkün olduğunca bacaklarımıza doğru kapatıyoruz. Dilerseniz nefes alırken yarım kalkış, nefes alırken kapanış yapabilirsiniz. Bu şekilde birkaç nefes alıp veriyoruz. Daha sonra elimizi bıraktık. Omurlarımızı tek tek açarak Tadasana pozuna geri geliyoruz. Ellerimiz iki yanımızda, avuç içlerimiz karşıya bakıyor. Nefes aldık. Nefes verirken tekrar ağaç pozu, bu sefer sağ taraf. Sağ ayağımızın tabanını sol ayağımızın bileğine, dizine veya üst baldırının iç tarafına sabitliyoruz. Eller göğsümüzün önünde birleşik.
Nefes alıyoruz ve nefes veriyoruz. Son kez nefes aldık. Dizimiz karşıda, savaşçı üç pozu. Savaşçı üç uçak pozu. Sol ayağımız geri giderken kollarımız da iki yanımızda açılıyor. Başımızın tacı ileri ve topuğuna kadar bir uzun çizgi halinde hissedin. Nefes alıp verirken ellerimizi yere koyuyoruz ve ayakta şipagat, sağ ayak yukarı mümkün olduğunca nefes alıyoruz. Yavaşça ayağımızı geri bastık ve low lunge. Ellerimizle sol ayağımızın iki yanındayız. Nefes verdik. Nefes aldık. Nefes verdik ve aşağı bakan köpek. Tekrar parmak uçlarımıza yükseliyoruz. Karşıya bakıyoruz. Matın önüne doğru ilerliyoruz. Öne eğilme pozundayız. Öne yarım eğilme. Tekrar öne eğilme. Ayaklarımız dışarı bakıyor, parmaklarımız ve tekrar Malasana squat. Yoga squat'ı. Ellerimiz göğsümüzün önünde birleşiyor. Dirseklerimizle bacaklarımızı geri doğru ittiriyoruz. Daha sonra sağ elimizi sağ bacağımızın önünden yere koyup sol elimizle gökyüzüne uzanıyoruz. Nefes alıyoruz ve nefes veriyoruz. Tekrar elimiz yere geldi. Ayağa kalkıyoruz. Bacaklarımızı gerginleştiriyoruz. Öne eğilme, öne yarım eğilme. Malasana ikinci tur. Parmaklar dışarı bakıyor. Elimiz göğsümüzün önünde birleşik. Sol elimiz sol bacağımızın hemen önünde. Daha sonra sağ elimizle gökyüzüne uzanıyoruz ve nefes alıp veriyoruz.
Son kez nefes aldık ve nefes verirken öne eğilme. Nefes alıyoruz. Nefes veriyoruz. Nefes alırken yarım kalkış ve kırık kol, şınav, yarım kol, şınav. Nefes aldık. Yukarı bakan köpek. Nefes verdik. Aşağı bakan köpek. Vücudumuzu öne verdik. Plank pozundayız. Yavaşça kendimizi yere bırakıyoruz. Sphinx pozu. Ön kolumuzun üzerinde kendimizi karşıya bakar pozisyona getiriyoruz. Ve dirseklerimizin ve bileklerimizin yere değdiğinden emin oluyoruz. Ayaklarımız dümdüz yerde. Omuzlarımızı geriye doğru itiyoruz. Göğsümüzü açıyoruz. Nefes alıyoruz ve nefes veriyoruz. Burada kalabilirsiniz veya daha derin bir esneme istiyorsanız kollarınızı kırk beş derecelik açıyla iki yana açıp kendinizi kollarınızdan yukarıya itip daha da yükseğe çıkabilirsiniz. Eğer daha derin bir esneme istiyorsanız kollarınızı kendinize doğru yaklaştırın. Biraz daha az esnemek isterseniz kollarınızı kendinizden uzaklaştırabilirsiniz. Kalçanızı serbest bırakın. Kalçanızı sıkmamaya çalışın. Karnınızı yere serbest bırakın. Sırtınızda gücü hissedin. Nefes aldık. Nefes verdik. Son kez nefes alıyoruz ve nefes verirken kendimizi yere bırakıyoruz. Yarım kurbağa sağ taraf. Kollarımızdan güç alarak kendimizi kaldırıyoruz. Sağ dirseğimiz yukarı bakacak şekilde sağ elimizle sağ ayağımızı kalçamızdan dışarı doğru mata yaklaştırmaya çalışıyoruz. Burada önemli olan dirseğinizin yukarı bakıyor olması. Ayak parmaklarınızdan bastırıyorsunuz yere doğru. Nefes alıp veriyoruz.
Son kez nefes aldık. Nefes verirken yavaşça ayağımızı bırakıyoruz ve kendimizi yere salıyoruz. Yarım kurbağa, ikinci taraf, sol taraf. Nefes alıyoruz, kendimizi kaldırıyoruz. Sağ dirseğimizin üzerindeyiz. Sol dirseğimizle yukarı bakıyoruz ve tekrar ayağımızı, sol ayağımızı kavrayarak sol kalçamızdan dışarı mata doğru yaklaştırıyoruz ve esnetiyoruz. Nefes alıp veriyoruz. Son kez nefesimizi aldık, nefesimizi verdik ve yavaşça ayağımızı bırakıyoruz ve yere kendimizi salıyoruz. Kollarımız iki yanda. Nefes aldık. Kendimizi tekrar dirseklerimizin üzerinde kaldırıyoruz. Yarım yay pozu. Sağ elimizle sol ayağımızın içini kavruyoruz ve sol dizimizi yerden kaldırıyoruz. Elimize güçlü bir şekilde baskı uyguluyoruz. Bu baskıyla beraber sol dizimiz yerden havalanıyor. Nefes alıp veriyoruz. Burada dizinizde bir rahatsızlık hissederseniz yukarı kaldırmak zorunda değilsiniz. Sol ayağınızı sadece sağ elinizle tutarak bu şekilde de durabilirsiniz. Nefes aldık ve nefesimizi verdik. Son bir kez daha nefesimizi alıyoruz ve verirken yavaşça yere bırakıyoruz kendimizi. Yarım yay, ikinci taraf. Tekrar nefes aldık. Kendimizi dirseklerimizin üzerine kaldırıyoruz. Bu sefer sol elimizle sağ ayağımızın iç tarafından kavruyoruz ve elimizle tutuyoruz ve yukarı doğru çekiyoruz. Aynı zamanda ayağımızla da elimize bir ters baskı yapıyoruz. Bu sayede de dizimizin yerden havalanmasını sağlıyoruz. Ama dediğim gibi herhangi bir rahatsızlık hissederseniz dizinizde bunu yapmak zorunda değilsiniz. Nefes alıyoruz ve nefes veriyoruz.
Son kez nefesimizi alıyoruz ve veriyoruz. Yavaşça ayağımızı bırakıyoruz. Kendimizi yere bırakıyoruz. Nefes alıyoruz. Nefes verirken ellerimizle kendimizi iterek çocuk pozuna geçiyoruz. Dizlerimiz iki yanda açılı. Dizlerimizin arasından ellerimizle ileriye doğru uzanıyoruz. Omurgamızı rahatlatıyoruz. Nefes alıyoruz. Ellerimizle kendimizi yukarı itiyoruz ve dizlerimizin üzerinde bir oturma pozu alıyoruz. Deve pozu. Ellerimizi arka cebimize koyar gibi kalçamızın arkasına yerleştiriyoruz ve kendimizi geriye doğru bırakmaya başlıyoruz. Boynumuzu da geri doğru bırakıyoruz. Ellerimiz topuklarımıza inebilir. Burada nefes alıp veriyoruz. Boğazımız esniyor. Ön vücudumuz esniyor ve yavaşça kendimizi yukarı kaldırıyoruz ve topuklarımızın üzerinde bir oturuşa geçiyoruz tekrardan. Nefes alıyoruz. Nefes verirken ayakları altımızdan önümüze savuruyoruz ve tabanlarımızla yere basarak bir oturma pozuna geçiyoruz. Nefes alıyoruz. Nefes verirken ayak tabanlarımızı birbirimize yapıştırıyoruz ve kelebek pozu, reclined butterfly. Ayaklarımızı birleştiriyoruz ve kendimizi ayaklarımızın üzerinden omurgamızı hiç bükmeden öne doğru esnetiyoruz. Mümkün olduğunca dik durmaya çalışıyoruz. Ve daha sonra kendimizi, boynumuzu yavaşça ayaklarımıza doğru öne bırakıyoruz.
Son kez nefes aldık ve doğrulduk. Nefes veriyoruz. Artık egzersizimizin son dakikalarında yerde sırt üstü yatar pozisyona geçiyoruz. Ayak tabanlarımız yere basıyor. Nefes aldık. Nefes verirken supine, bacaklarımıza sarılıyoruz, vücudumuza sarılıyoruz. Bedenimize minnettarlığımızı iletiyoruz ve Shavasana tamamen hareketsiz. Ellerimiz iki yanımızda açık. Nefes alıp veriyoruz. Burada dilediğiniz kadar kalabilirsiniz. İsterseniz beş dakika, on dakika. Süre size kalmış. Shavasana için kendinize ayırdığınız sürenin sonunda nefesinizi derinleştirip ellerinize, ayaklarınıza küçük hareketler gönderin ve tekrar bir uyanışa geçin. Bugünkü egzersiz benim için biraz zor oldu. Yumuşak yüzeylerde yoga yapmak çok ideal değil. Ee, bu da bir öneri olarak aklınızda bulunsun. Ama ben çok zevk aldım. Yarın görüşmek üzere. Namaste.